Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Saat şu an bir arkadaşlar, biraz geç başladım videoyu. Bugün günlerden pazar, doğal olaraktan biraz şey pazarı geçiriyoruz. Böyle keyif, rahat, boş bir pazar geçiriyoruz. Ama tabii ki ben kızlar çok fazla bir şekilde, şiddetli bir şekilde Dubai şokolatesi istedi, çikolatası istediler kaç gündür. Kızlara çikolata yapacağım, Dubai çikolatası. Ee, çikolatalarımı benmari usulü e, eritmeye başlıyorum. Şöyle iki paket eriteceğim. Ee, kalıplarımı yıkadım. Bir tanesini şöyle iki tane alt tabanını yapacağım. Dondurucuya atacağım. Ee, bunu da Türkiye'den e, fıstık kremasını şeyden almıştım. Ne adı? Trendyol'da sipariş vermiştim Türkiye'den. Bununla hazır e, kurutulmuş şey, e, kavrulmuş şey kadayıf. Bununla yapacağım. Yani kavurmama gerek yok. Direkt bunu bununla katacağım. Biraz da tahin dökeceğim içine. Ondan sonra şeyimizi yapacağım. Çikolatamızı. Ee, şey trend viral olan çikolata artık eskidi. Biz hala eskiyemedik. Kızlar çok sevdiği için onlara şimdi özellikle yapacağım. İkisini ayrı ayrı istediler şöyle. Tabii ki biz de akşam iftardan sonra tadına bakarız. Hadi ben şimdi şunu yapayım. Ondan sonra daha ben şeyimi açacağım. Daha çay matiğimi açacağım. Evimi toplayacağım. Daha çok işim var. Kızları banyo ettireceğim. Derslerini yaptık çok şükür. Şimdi şunu yapayım. Bu çıksınlardan dondurucuya girmesi lazım. Donsun diye. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çikolatam dondurucuda donarken ben de hemen şöyle size aldıklarımı gösteriyorum. Bakın ben yine bir çay sever, Karacan çay sever makinesini aldım. Bu sefer maalesef siyahını alamadım. Grisini aldım. Çünkü neden? Artık Türkçe konuşma icat edilmiyormuş arkadaşlar. Üretilmiyormuş. İnternasyonele dönüyor ama sadece artık İngilizce konuşan makine varmış. Ve bütün hepsinin, bütün serinin, yani siyah modelin, bakır renginin hepsinin Türkçesi bitmiş. Şu an tek ellerinde İngilizce varmış. Tek Türkçe kalan da gri makine olan kalmış. Ve ben de zaten diğerini geri verme nedenim de İngilizce konuşmasıydı. Tabii ki de çok isterdim siyahını alabilmek ama maalesef kalmadığı için ve hevesim çok olduğu için grisini aldım. Şimdi birazdan çıkaracağım size. Bunu biz yüz yirmi euroya aldık. Değil mi? yüz on, yüz yirmi <laughs> euroya aldık. yüz elli euro alışveriş yapanlara da yüzde yirmi indirimleri vardı. Yani yüzde elli ben indir, alışveriş yapınca yüzde yirmi düşünce aldığım şeyler bana hediye gelmiş oluyordu. Ben de ne aldım? Kullanışlı olsun diye Yüksel'i şöyle beraber, Yüksel de çok mesela mutfakta sote falan yaptığı için şu çok hoşumuza gitti. Sote falan kullanmak için şu tavayı aldık. Beğendik. Bu tavayı aldık. Bunun fiyatı da otuz beş euro. Bu fiyat, tavayı da alırsanız ekstra bu tavanın yanında bir hediye daha geliyormuş. Yine bir tava daha aldık. Bunu da yirmi dört santim aldım. Şöyle tek kul, Kulplu. Kullanışlı olsun diye, yani kullanırım diye bir dakika çıkarmam lazım. Burada bakın şöyle bir tava. Karaca'nın aynı yine. Ee, biraz derin. Bunu da yani çok kullanışlı olur diye e, bunu aldım. Yani çay e, çaydanlığı aldım. yüzde elli e, olsun diye. Şu tavayı seçtim. Bu tavayı alınca da bir tava daha hediye oluyormuş. Onun yanında da bu tavayı aldık. Yani tavaları fiyatını sayarsak, <laughs> tavayı aldım diye düşünürsek çaydanlık bana kırk beş euroya gelmiş oldu. Ya da öyle düşünmezseniz çaydanlığı aldım. İki tane de tavam hediye olmuş oldu arkadaşlar. Böyle bir alışveriş yaptık. Bakalım çaydanlığımı bir çıkaracağım. Deneyeceğim. Maalesef şu an e, niyetli olduğumuzdan dolayı kullanamıyorum. Artık iftardan sonra e, demleyip göreceğiz. Sadece ben çıkarıp bir bakmak istiyorum nasıl olduğuna. Dün akşam kullanırım diyordum sahurda ama maalesef geç geldiğimiz için açmadım, çıkarmadım. Böyle yani arkadaşlar, böyle bir e, Karaca alışverişi yaptık. Maalesef çok üzgünüm siyahını alamadığım için ama e, İngilizce de istemiyorum. Yani mutfağımda Karaca varken Türkçe konuşmasını isterim. O yüzden grisini aldım. Bakalım inşallah mutfağa da yakışır. Yani çok fazla şey durmaz. Yüksel dedi siyah daha güzel duruyor dedi. Evet doğru, siyah güzel duruyor ama Türkçe konuşmuyor. Evet böyle bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Tamam. Hadi ama şu tava çok güzel. Şunu çok beğendim gerçekten. Ben gidip normalde Türk kahve fincanı falan bakıyordum. <laughs> Yüksel dedi sen niye öyle şeyler bakın kullanmıyorum fazla dedi. Kullanacağım bir şey al dedi. Biz de gittik tava seçtik. Böyle arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi ben bir e, makinemi çıkartayım. Göstereyim size. E işte arkadaşlar bakın gri tonu bu şekilde. Folyosunu falan daha çıkarmadım. Şöyle. Çaydanlığı siyah ama makinenin kendisi gri. Yani siyah tabii ki çok güzel, çok zengin duruyor ama ama tek Türkçe konuşan da bu, bakın. Hepsi Türkçe yazıyor. Bunun şeyi aynı. Mama suyu hazırlama var. Filtre kahve yapıyor. Su kaynatma ve çay demleme yapıyor. Böyle. Şimdi bir mutfağa götüreyim bakayım bir nereye koyabilirim ben bunu. Ve makinem yerini aldı arkadaşlar. Bakın şu şekil yaptım. Durun bir şurayı şöyle düzleyeyim. Çekmiştim. Bakın şurası şöyle. Böyle. O dipte zaten benim şeye Türk kahve e, Türk kahve makinem vardı. Orası zaten boştu. Yani aralıklıydı. Biraz daha kaydırdım makinemi. Şimdi bu şekilde yaptım. Yani çok da şuram kapanmadı. Buranın seviyesi aynı duruyor. Aynı kettle'ım, kahve e, makinem ve çay makinemi oraya koydum. Türk kahve makinem e, zaten neredeyse çok nadir kullanıyorum. Bunu dolaba kaldıracağım. E, kullandıkça çıkartırım bunu artık. E, böyle yaptım. Yani kullanırken de çaydanlığımı biraz öne kaydıracağım. Şöyle önde kullanacağım. Çünkü e, buhar oluştuğu için.
Aa, yukarıya zarar vermesin. Böyle gri oldu. Siyah olaydı bakın kettle'ın renginde olacaktı şöyle siyah parlak. Ama kötü değil ya, güzel. Beğendim. Kullanacağım ben bunu. Ama şu an deneyemiyorum maalesef. Boşa e, demlemiş olacağım çayı. Akşam artık demlediğimde görürsünüz siz de inşallah. Bu şekilde. Çok çay e, tiryakisi değilim. Evet. Ama yani Türk ev olduğu için çay demleniyor. Çok hevesim vardı. Bu şekilde. Güzel oldu değil mi kızlar? Yorum yapın. Güzel oldu Damla deyin. Güle güle kullanın deyin. İyi ki almışsınız deyin. <laughs> Tamamdır. Şimdi e, bakın şöyle hazır kadayıfı tahinle ve fıstık kremasıyla karıştırdım güzelce. Aynı kına gibi duruyor. Şimdi üzerini yayacağım. İkinci şeyimi yapacağım. Çikolatamı eriteceğim. Ondan sonra tekrar fırın, ama ne fırına kız, e, dondurucuya. Ondan sonra Dubai çikolatamız hazır inşallah. Şöyle. Daha pratik oluyor şu kuruyla arkadaşlar. Hemen hızlıca kavurmanıza gerek kalmıyor. Çikolatamız hazır arkadaşlar. Şimdi kırmasını kızlar yapacak. Arasında göstereyim size. Bakalım nasıl oldu. Şöyle gayet güzel oldu. Hemen de eriyor var ya bunlar. Çikolata. Ve gördünüz mü? Güzel olmuş, inceliği falan gayet iyi. Şöyle bakın. İyice alıştı elimiz bunu yapmaya. <laughs> Şimdi yesinler doya doya. Yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Bugün kolaydan. Çok uğraştırıcı bir şey değil. Şehriye çorbası yapıyorum. Ee, yanına da makarnalı böyle etli, salçalı, soğanlı, sarımsaklı, soslu kafamdan uyduraraktan yemek yapacağım. Makarna yapacağım. Direkt hepsini bu tavada yapacağım. Hatta bakın bu benim yeni tavam. Bunu da bir kullanayım, deneyeyim dedim. Tabii ki makarna için değil ama şimdi ben hevesliyim ya, buna kullanacağım. Şu kapak da bir diğer tenceremin de, e, de en iyi olan buydu. Hatta bu tam bile iç şöyle ortasının içine giriyor bakın. Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle yarım paket e, makarnam vardı. Bunu da yapacağım. İçine atacağım. Önce etlerim kavrulsun. Soğan, sarımsak atacağım. Salçamı atacağım. Sosumu atacağım. Baharatlayacağım. Ondan sonra makarnalama atacağım. Kavuracağım. Suyunu da koyacağım. İçinde hepsi güzelce pişsin. Ee, şimdi şu şöyle suyunu çekene kadar etler kavrulsun. Çorbamı da yaptım. Şehriyemi attım. Bu da güzelce pişsin. Bugün böyle artık iftarımız makarna ve şehriye çorbası. Diğer tavamı yıkadım arkadaşlar. Onu da oraya aldım. Ee, şimdi yemek yapımına geçiyorum. Ondan sonra yemekten sonra da çayımızı deneyeceğiz. Çay içeceğiz.
Tamamdır. Makarnamı koydum, baharatladım, suyunu da ekledim. Bu şimdi kendini çekene kadar güzelce pişsin. Çorbam da az kaldı. Nanesini de ekledim. Bu da biraz daha kaynasın. Tamamdır. Şöyle bir kırk beş dakikamız falan var. Ee, hazır olsun, dinlensin yemeklerde. Ben de şunları toparlayayım hemen. Ve hazır yemeklerim arkadaşlar. Şöyle şehriye çorbam ve makarnam. Bakın. Kendi şeyiyle, suyuyla pişti. Ekstra tencere şey yapmama gerek kalmadı haşlamak için. Şöyle etin lezzetini de aldı. Tamamdır. Yanına da yoğurt mis gibi. Hoşafım da var. Tamamdır. Evet, şimdi çaydanlığımı deniyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çok az bir şey, şey koydum, çay koydum. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bakalım. Şimdi şöyle biraz öne aldım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çay demlemeye bastım. Ve şimdi buradan suyunu alıp alıp kendi demleyecek. Altında da suyunu koydum. Şu an pek canım istemiyor aslında ama denemek için e, kullanacağım bakalım. Bir iki bardak içerim artık Yüksel'le. Hadi bakalım. Çayınız demleniyor mu diyecek. Çayınız demlendi mi diyecek artık. <laughs> Göreceğiz. Neyse, o ara ben de şunları toplayayım. Şu an altındaki su kaynadı. Mesela bakın. Şimdi demlemeye mi geçecek acaba? Geçenkini unuttum ben. Şimdi diyeceksiniz geçenkini de kullandım zaten. Ha, bakın evet şu an demlemeye geçiyor. Su kaynadı. Çayı demlemeye başladım <laughs> dedi şimdi. Beyaz ışık yandı. Sadece bakın şurası arkadaşlar niye böyle sulandı onu anlayamadım. Normalde sulanmaması gerekiyor bence bu. Eğer kullananınız varsa bana yazın arkadaşlar. Sizde de mi öyle oluyor? Buranın sulanması normal mi? Şu an demliyor.
İçeceğiniz hazır. Afiyet olsun.
Ve çay hazır arkadaşlar, bakın. Tazelik durumunda da böyle yeşil yanıyor. Çay demleme, içeceğiniz çayınız hazır dedi. Evet, şuranın buharlanması da sadece altındaki su kaynarken oluyormuş. Sonra normal hafif hafif kaynattığı için geçti. Burası da buharlı, o da az demlediğim için kesin, yani sıcaklıktan öyle oldu. Böyle şimdi bardaklarımızı hazırladım. Bir çayımızı deneyelim bakalım. Şöyle bir koyalım da içelim. Ve çayımızı içiyoruz arkadaşlar. <laughs> Tadı kötü değil, güzel. Gayet iyi. Babam olsa bunu beş kere e, kaynatırdı. <laughs> Güzel kaynasın, demlensin diye. Ama ben bir kere kaynattım ama tadı fena değil yani. Ben sevdim, güzel. Böyle. Birkaç defa daha bir kullanayım bakayım, şöyle iyice elim alışsın. Hadi bugün de burada kapatıyorum artık. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.